Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LORD SEHO. Bugün sizlerle Among Us videosu çekiyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar artık yarından itibaren günde iki video gelecek. Belki üç ama her video böyle sekiz dakika üstünde olacak. üç ise duyuru videosudur. Yok bilmem şu videosudur falan falan filan. Inter Milan. Güven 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 kazanmalıyız. Bakın bakın yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Yaptım. Oyunu kuran adam bu. Ben bunu trollemek için. Ha gel gel gel. Oo oğlum normal bir kıymet geldi sandım ha. Yüzde yüz giderdim. Tek başlamadan biterdi. Yüzde yüz giderdim dur. Elektriğin kapısını kapatacağım. Dur. Emecik baslar bir. O yazalım. Not me. Cafe. Red. Red. Adam bize suçladı. Arkadaşlar bu hile açmış. Arkadaşlar böyle adamlar hile açıyor. Red Killer diyeceğim ben direkt. Dur onu suçladılar. Şu an arkadaşlar var ya, adam hile açmış, katilleri görebiliyor. Bu bir hile taktiği arkadaşlar. Hile açmayın. Oyunda hile açanlar var ya. Red. Red imposter. Red Killer. Kim gitti? Ben mi gittim ya? Ya ben gidemezdim ama adam hack açmış arkadaşlar. Adam hack açmış. Hack. Hile. Hadi bizim adam kazansan. Kazan. Biraz seni izlemek istiyorum, kazansın. Bak kırmızı hack açtı ya, onu da suçlayacak. Hack açmış arkadaşlar. Hack açmayın. Ben de adımı hack açtığınız için adımı böyle koyuyorum. Bu. Hack açanlara yorumum bu. Kanka olalım. Sana kanka olmam. Sen de hack açmışsındır. Hack açmayın ya. Arkadaşlar neden hack açıyorsunuz ya? Ne, ne gerek var? Ama diyeceğiniz bile yok. Bir şey kazanamıyorsunuz ki oyundan. Ödül falan. Biraz kupa falan kazanamıyorsunuz yani hack açabilirsen. Ben de açma, açmam aslında. Ciddi söylüyorum açmam ama. Yani açan da olabilir. Açan olursa da şaşırmam yani. Devam. Yani ya açıyorsun. Derim mantıklı derim kupa. Bir derecem var böyle ooo derler ama Among Us'ta öyle bir şey yok. Imposter'ım be. Bak hack. Hack oldu az önce. Arda arda iki kere imposter oldum. Tamam. Tamam baba başlıyoruz. Hack yoksa biz başlıyoruz. Tamam. İsmim arkadaşlar. İsmimin sayesinde her şey. Şimdi Şöyle şunu bir kapatayım. Sen öl. Vent'ten kaç. Hemen şöyle. Secretary buraya. Kapat ve Dead Boy reported. Kimi bulmuş? Adamı bulmuş. Az. Kim? Yine admin demiş. Bizim adam birisini öldürmüş. Demek ki bana suç atamaz. Benim yanımda da bir tane daha vardı. Beni gördü. Kim o? Ona kim olduğunu hatırlamıyorum. Keşke olduğunu hatırlasaydım derdim. Eda beni gördü diye. Bence pembe. Neden? Evet. Kimler vardı? Ne? Ben neredeydim diyeyim ben. Kameradaydım. Ben direkt pembe veriyorum. Görev yapıyordum. O yanımdan geçeni görseydim. Hayır. Ben kamera. Ben kameradaydım yazdım. Tamam. Şey Eda beni görmüş. Aynen Eda. Tamam. Direkt pembe verdik. Bana veren olmamış ya. Güzel pembe de bana vermemiş. Hadi görüşürüz pembe. Türk malzeme atlayan impostor. Aa! Ne oldu baba? Ne oldu şimdi? Hani adam impostorda? Ha, aha. Elektrikleri kapattılar. Benim şu an şey yapmam lazım arkadaşlar. Güven. Bana bir kişi biraz azıcık şüphelenmişti. Eda'yı öldürmemem lazım zaten. Eda'yı öldürmemem lazım. Çünkü Eda benim şu an savunan kişi. Güven kazanmalıyım Eda'dan. Eda'dan güven kazanmalıyım. Hayır. Bak burada masum masum rol yapacağım. Aha, beni burada kapattılar. Yardım edin. Yardım edin, beni burada kapattılar. Kimse görmedik. Eda. Direkt kazandık be. Bizim diğer Eda yargı dağıttı. Oha, ne diyor? Ne diyor ya? Yargı dağıttık arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Ben bir kişi öldürdüm. Ama o, o kill önemliydi arkadaşlar. Çok önemliydi. Videoya on like bekliyorum. Efsane video. Gerçekten efsane bir video oldu. Arda arda iki kere impostor oldum. Acaba ismini koyayım lan. Videonun ismini. Arda arda iki kere impostor oldum mu yoksa e, hack açılmış odada hacklendim mi diyeyim. Ay, ara ara iki kere impostor oldum dedim. Büyük ihtimalle hoşçakalın. Görüşmek üzere. Yarından itibaren günde iki üç video falan atacağım. iki video falan atacağım. Ve videolar on dakika üzeri olacak. Hadi hoşçakalın.